Selamün aleyküm arkadaşlar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim çok şükür elhamdülillah bugünümüze. Bugün yine çok güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Şöyle Alize simli şal ipimiz var arkadaşlar. Tığımız 3 numara. Şal modeli göstereceğim arkadaşlar bu videomda. Modelimizin yapım aşamasına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup zil butonunu aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Videoma da destek için beğenip yorum yaparsanız çok memnun kalırım arkadaşlar. Hemen vakit kaybetmeden modelimizin yapım aşamasına geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim. Zincir çekerek modelimize başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zincirimi çektim. Kapattım. 1, 2, 3. Zincir çektim. Başına doladım. 1, 2. Başına doladım. Trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Zincirimle birlikte 3 tane trabzanımız oldu arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Başına doladım. Aynı yuvanın içine trabzan yapıyorum. 1, 2 defa da çektim. Başına doladım. 1, 2 defa da çektim. Tekrar başına doladım. 1, 2 defa da çektim. Şöyle 3 bu tarafta, 3 bu tarafta trabzan yaptım. Arasına 4 zincir çektim. Şimdi yine 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Başına doladım. 2 defa da trabzanımızı çekiyoruz. Tekrar başına doladım. 1, 2, 1, 2. Tekrar 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Başına doladım.
1 2. Yine 3 tane yan yana trabzan yapıyoruz arkadaşlar. 2 defa da çekiyorum. 1 2. Şu şekilde alt zeminimizi yaptık. 1 2 3 3 zincir çektim arkadaşlar. Modelimi çevirdim. Başına doladım. Buradaki yuvanın içine trabzan yapıyorum. 1 2. Başına doladım. Yine 1 2. Tekrar başına doladım. 1 2. 3 tane yan yana trabzan yaptım arkadaşlar. <coughs> 1 2 3 zincir çektim. Başına doladım. Yine 1 2 defa da çektim. Trabzan yapıyorum arkadaşlar. Aynı yuvanın içindeyim. Şöyle 3 tane trabzanımızı yaptık köşemize. Şimdi 1 2 3 4 zincirimi çektim. İpimi buraya sabitledim arkadaşlar. Trabzan yapmadım. Tekrar 1 2 3 4 başına doladım. Köşedeki yuvamıza battım ve trabzan yaptım arkadaşlar. Başına doladım. 1 2 defa da çektim. 3 trabzan yaptım. 1 2 3 4 zincir çektim. Başına doladım. Trabzan yaptım. Tekrar başına doladım. Trabzan yaptım. 3 tane yan yana trabzanımı yaptım. Şu şekilde devam ediyoruz. Modelimi çevirdim. Başına doladım. Yine trabzan yapıyoruz arkadaşlar. Kenar kısmını yapıyoruz.
İki defa da çekiyorum arkadaşlar. Balık sırtı modeli oluyor arkadaşlar. Kenar kısmımız 1, 2, 3, 4. Ara modelimiz için mesafemizi hazırladık. 1, 2, 1, 2. 3 tane yan yana trabzan yapıyorum. Şu kısmı hazırlıyoruz arkadaşlar. Balık sırtı olacak. Kenarlarımız şal modelimizin kenar kısmı arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Buraya bakın arkadaşlar, tekrar göstereyim. Şuradaki mesafenin içine düz bir şekilde battım. Sabitledim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir sonraki yuvanın içine geçtim. İpimi sabitliyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Başına doladım. Kenar kısmına geldik arkadaşlar. 1, 2 defa da çektim. Trabzan yaptım arkadaşlar. 3 tane yan yana trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 başına doladım. Aynı yuvanın içine tekrar trabzan yapıyorum. 3 tane yan yana trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 döndüm. Tekrar trabzan yapıyoruz. Arkadaşlar kenar kısmını oluşturuyoruz şu an. Tekrar başına sardım. İki defa da çektim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Aynı yuvanın içine tekrar trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çektim.
Bakın arkadaşlar, kenar kısmımız oluştu. 1, 2, 3, 4. sıradayız. Artık fıstıklarımızı yerleştirmeye başlıyoruz. Şöyle göstereyim. Fıstıklarımızı şurada ortadaki bölüme yerleştireceğiz arkadaşlar. Yine zincir çekerek devam ediyorum. 2, 3, 4 zincir çektim. Başına doladım. İlk fıstığımızı yerleştiriyoruz arkadaşlar. Ortadaki mesafemize 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 defa yaptım arkadaşlar. Siz daha fazla da yapabilirsiniz. İlk fıstığımızı oluşturduk. 2 defa da çektim. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Bir sonraki yuvanın içine battım. Şöyle ilk fıstığımızı yerleştirdik. Hemen kenar bölümüne geliyoruz. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Başına doladım. Balık sırtını yapacağım arkadaşlar. Trabzan yapıyorum. Üçlü trabzanımı yaptım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Tekrar başına doladım. Aynı yuvanın içinde trabzan yapıyorum. Devam ediyoruz. Dönmeden 1, 2, 3 zincirimi çektim. Başına doladım ve aynı yuvaya trabzanımı yapıyorum. Kenar kısmını yapıyoruz arkadaşlar. Ortadaki zincirimizi çekiyoruz. Başına doladım. Aynı yuvaya trabzan yapıyorum. 1, 2, 3, 4. Direkt ipimi buradaki yuvanın içine aldım. 1, 2, 3, 4.
Şimdi fıstıklarımızı yerleştireceğimiz yuvaları hazırlıyoruz arkadaşlar. Fıstığın tepesine batmıyorum. Sağındaki solundaki boşluklara batıyorum arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Fıstıklarımızı yerleştireceğimiz zeminleri hazırlıyoruz arkadaşlar. Oldukça kolay bir model. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir sonraki yuvaya battım. Sabitledim. 1, 2, 3. Başına doladım. 1, 2 defa da çektim. Yine köşe kısmımızı yapıyoruz arkadaşlar. Trabzanımızı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Yine trabzanla devam ediyorum. Şimdi yine 1, 2, 3 zincirimi çektim. Başına doladım. Yine kenar kısmımızı yapıyoruz. 1, 2, 3, 4 başına doladım. Balık sırtımızı yapıyoruz arkadaşlar. Şal kısmımızın kenarlarını yapıyoruz. Şalımızın kenarları arkadaşlar. Şimdi 4 zincirimin çekiyorum. Buradaki ilk yuvanın içine düz bir şekilde geçiyorum. Şimdi fıstıklarımızı yerleştireceğiz arkadaşlar. Şöyle kenar kısmımız oluştu. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Başına doladım. Buradaki şöyle üçgen gözüküyor arkadaşlar. Üçgen yuvanın içine girdim ve fıstık yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane fıstığımı yaptım. Çektim. Kapattım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Ortadaki fıstığımın tepesine hiçbir işlem yapmadan düz bir şekilde battım arkadaşlar.
1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir sonraki yuvaya fıstık yapacağız arkadaşlar. İpimi doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kez doladım, çektim ve kapattım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Bir sonraki yuvaya battım. Bakın arkadaşlar, 3 tane fıstığımız oldu. Şimdi kenar kısmını yapacağım. 1, 2, 3, 4 zincir çekerek balık sırtı modelimize geldik. 3 tane trabzanımı yapıyorum. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Başına doladım. 1, 2, 1, 2. 3 trabzanımızı yaptık. 3 zincirimi çektim. Modelimi çevirdim. Yine balık sırtını yapıyorum arkadaşlar. Dönüşteki modelimizi yerleştiriyoruz. Burayı öğrendiniz diye tekrar tekrar göstermiyorum arkadaşlar. 1, 2, 3. Evet. 1, 2, 3, 4. Şimdi buradaki yuvalara batarak düz bir şekilde battım. Arkadaşlar şöyle şalımız oluşmaya başladı arkadaşlar. Şimdi bir üst sıramızda yuvalarımızı hazırlayacağız. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Yuvaya battım. Fıstığımızın tepesine batmıyoruz arkadaşlar. 3, 4 zincir çektim. Bir sonraki yuvaya batıyoruz. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir sonraki yuvadayım.
1, 2, 3, 4. Bir sonraki yuvadayız. 2, 3, 4. Ve yine bir sonraki yuvadayız arkadaşlar. Şu şekilde sırasıyla zincirimi çektim, geldim. Balık sırtını yapıp dönüyorum. Evet arkadaşlar, şöyle kenar kısmımızı yaptık. Şimdi fıstık bölümlerimizi göstereceğim arkadaşlar. Şöyle modelimi tuttuğum zaman ben şuraya battım. Şuradaki üçgen yerlere fıstık yerleştireceğiz. Zaten kendini belli ediyor arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Başına doladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 kez doladım arkadaşlar. Kapattım. 1, 2, 3, 4. Fıstığımızın üstüne battım düz bir şekilde. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Buradaki üçgen yuvamızın içine 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Fıstığımı yaptım, kapattım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Bir sonraki yuvaya düz bir şekilde geçtim arkadaşlar. 1, 2, 3, 4. Başına doladım. Fıstığımı yapacağım. 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. Hemen yuvanın içine batıyorum. Balık sırtıyla devam edeceğiz arkadaşlar. Ben şöyle modelimi göstereyim size. Biraz ilerletip son haliyle göstereceğim arkadaşlar. Zaten sıramız iki şekilde devam ediyor. Bir zemin hazırlıyoruz. İkinciye fıstık yerleştiriyoruz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. İlerlettikten sonra dönüyorum. Evet arkadaşlar, şöyle modelimi ilerlettim ben sizler için. Fıstıklarımı yerleştirdim. Balık sırtımızı yaptık şu şekilde. Çok güzel bir şal modelimiz oldu. Şöyle yaklaştırayım.
Şöyle tersini çevirelim arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Umarım yardımcı olmuşumdur arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.